İkili var.
Solda iki kişi var. Tepemizde iki kişi var.
Dört kişiler. Ananı sikeyim, yere düştüm ya. Çatıda silah vardı, onu alın da.
Silah da yok. Atla hemen aşağı. Ne ara... Aa.
Bu eve girmişler. Ha şeyde şeyde.
O arka sıkıyor, dikkat edin.
Düştü. Antendeydi.
He he ya he ya he ya he ya.
Altımda. Eve girdi.
Karşıda. Burada.
Arkaya dikkat et Egemen.
Artık ölür müsün? Ölecek misin artık? Bir kişi daha geliyor. İki kişiler.
Dışarıda.
O düştü.
Başka?
Başka yok herhalde.
Burada arabada iki kişi var.
Ses geliyor maşallah.
Bunlar o arabayla artık gidemezler de. Ha bunlar buradaki adamlar.
Ah be kardeşim, ne ağladım be, ne ağladım be.
Tamam. Bol bol artık. Birbirinizi kaldırın arkadaşlar.
Baygın mı ikisi de?
Hmm.
Oo, harekete bak. Yemin ederim on numarada geri konduk.
Ben nereye gidiyorum?
Gel gel yukarı.
Tepeye. Haydi bak. Hani mu? Hı? Tamam hocam.
Sanki bir döngü var ve sürekli tekrarlanıp duruyor.
Değil mi?
Ay ananın ödümü kopardı kahpe. Kalp krizi geçirdim. <laughs> Başka bir yere bakıyordum ya.
Sıkar alayım ya. yedi altmış iki isteyen var mı? Buraya atıyorum iki yüz tane.
I have supplies. Wait, never mind.
Aşağıda bir tane jip var. Arkadaşlar alsın yardım güzelce. Lootlansınlar.
Hadi bakalım, let's go.
Şimdi aşağıda jip vardı.
Geldi geldi adam. Düştü o. Egemen beni bekle, canın nasıl?
Biri düştü.
Tek mi geldi bu?
Yürek yemiş herhalde.
Bu cesaret.
Aşağıda bir jip vardı ya.
Aa, nerede o jip ya? Ben de spam sanıyorum.
Az önce az önce bir jip gördüm burada da.
Şu mu?
Enemies ahead!
Heh, evet.
Ben de sandım araba yok ya, onu alalım da gidelim diye diyorsunuz sanıyorum. İki saattir. Hadi bakalım.
Let's koyalım.
Motor geldi.
Oo, bir tanesi var.
Uuu işe. Spreyini yerim.
Tek miyim?
Ağlıyor mu?
Bir cızırtı geliyor kulaklıktan ama.
Ha, buggy geliyor.
Buggy geliyor.
İleride dur şey gidiyor.
Oğlum. Buggy hiçbir şey olmadı. Bizim araba bozuldu amına koyayım.
Bak bu tarafa gidiyor.
Bak bak drive-by yapacak bir de.
Git git geliyorum ben, gitsin.
Artist.
Sen al onları. Yanıma gelirsiniz. Kanka droptalar. Haberiniz olsun. Uh, araba geliyor bana.
Bunun da benzini çok az ya.
O Murat dön istersen.
Sana sıkmasınlar diye sıktım ama.
Güzel güzel. Sıkıntı yok. On numara oynadınız. Önümüze durdular. Haberiniz olsun bak şurada.
Enemies ahead!
Mutlu son çok. Abi geri oyna.
Biri düştü.
Geri oyna abi. Orada durma, bitirmesin.
Taşta.
Bir
Hadi alsana sen onu. Egemen basma. Basma Egemen, beni bekle. Hadi gel şimdi. Taşa iyi bak. Taştaymış en son. Aynen taşın arkası dikkat. Güzel. Tamam. Mutlu sonun sonu çok mutlu olmadı ama olsun.
on numara. On numara.
Hepsinde A V M var adamların. Şaka mı bu?
M yirmi dört bırak.
Vallahi. Ya bir tane scope ya.
Bak gel seyret.
Başka bir şey değil.
Bu Agan nasıl şov yapacak.
<laughs> Ne oldu lan? <laughs> Ne bağırıyorum? Ben de sandım bir şey oldu.
Heh, altı x'e
Çok hızlı.
Duyuyor musun?
Ya sen ya
Korna sesi.
Çatıda şeyin çatısındalar hastanenin.
Çatıda çatıda. Hastane çatı. Lan oğlum hastanede durmayın. Kor- korona bulaşacak lan.
Bomba attı.
Yok yok, çok uzak burası. Flash attı buraya kadar.
Has hastanede durmayın, korona olacaksınız. Yalnız yeri güzel adamların ha. Orada zor basarız biz bunları.
Düştü. Bir tane.
Ben girdim hastaneye ama hadi bakalım.
Bir bomba denedim ama gider inşallah.
Vallahi ben uzaktan izliyorum sizi hastane çatısı. Bombaladılar oraları resmen.
Kaldırdı adamı, can basıyor. Ananın amı be. İki saniyede nasıl bu kadar çok vurabiliyorsun? Dışarıda biri galiba. Sisliyorum, dalıyoruz, tamam mı? Bir dakika dur. Tam.
Bu kadar şov amına.
<laughs> Doğru diye.
altı x attım isteyen varsa.
Gelen var ha. İki kişi kaldı.
Bekleyin, <laughs> bekleyin diyene kadar çoktan.
Ha.
Hı, gördüm.
Sola doğru gidiyor. Gördünüz mü?
Hı hı. Gördün de. Üf, çok güzel attım ama düşüştü.
Benden uzaklaştı bak. Ben benden kaçtı, görüyor musun?
Hadi kovalayalım o zaman. Kaçan kovalanırmış. Kovalayan kaçarmış.
Give me the money. Alan bizden tarafta. Bizden tarafa gelecekler bir şekilde de.
Abi iki kişiler zaten ya.
Aynen öyle.
Beklemeye gerek yok. Şova gerek yok.
Bir onlar kaldı zaten.
<laughs> Şova gerek yok.
Dur siz diyelim.
Gerek.
Ne gerek var be ya?
Tepede tepede.
<laughs> Tepede aynen.
Aha.
Oraya roket attı lan o.
Aa fişek attı bize.
Ağzınıza.
Ölümsüz. Heh, dire, di
Ee,
Enemies ahead!
diğeri de
bir kişi nerede?
Şeyi bize
dropta. Dropta dropta. Baki geldi oraya.
Enemies ahead!
Gelin basalım direkt.
Haydi gidelim. Bu tek A V M'nin mermisini bol buldunuz tabi. Tek kişi kaldı.
Şu buggy o adamındı.
Muhtemelen
Bak gidiyor. Gidiyor gidiyor buggy de.
havalar.
Tava atalım mı?
Adam
Tamam. Herkes tava atsın bak. Caymayın. Büyük ihtimal eve girdi şuradaki.
Tamam.
araba izi vardı. Arabadaydı.
Kanka nerede lan?
Sağda, arkada. Sağ arkada tekerlek izi vardı. Sollu.
Adam izi, izleri takip ediyor ya.
Oğlum tekerlek izi yok ki.
Buralarda bir yerde bak tekerlek izi var.
Şuradan gitti o ya, şöyle gitti. Şu tarafa bir yere çıktı.
Ee, buralara girdiyse zor çıkartır.
Buggy buggy buggy. Ha önümüzde.
Hayır, burada burada.
O sağda sağda.
Tava tava tava. Tava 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 tava.
Önümüzde, önümüzde. Atla.
Şey tekerlerini patlatın.
Ka kaçtı gidiyor.
Tamam tava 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 gelin.
Kaçtı gidiyor ya.
Gel gel gel.
Tamam.
Amına koyayım Ege.